Hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile kendilerinin daveti üzerine saat on ikide Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geldik. Yeniden Refah Partimizin bu ittifak sürecinde başından beri talep ettiği prensipler noktasında kendisiyle anlaşmaya, uzlaşmaya vardık. Ve Yeniden Refah Partimizin talep ettiği prensiplerimizin yazılı olduğu mutabakat metni AK Parti'nin ve Yeniden Refah Partimizin genel sekreterleri tarafından imza altına alındı. Cumhur İttifakı'nın seçimi kazanması halinde bu prensiplerimiz içerisinde yer alan ekonomi alanında, sosyal politika alanında, dış politika alanında ülkemizin, milletimizin faydasına olacak adımların Cumhur İttifakı'nın seçimi kazanması halinde uygulanmasının takipçisi olunacağı yönünde bir mutabakat sağlanmış oldu. Yani biz bu prensiplerimizi milletimizin, ülkemizin faydasına olduğu için talep ediyorduk. Ve bu prensiplerimiz doğrultusunda iktidar olunması halinde uygulamalar gerçekleştirileceği hususunda da bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'yla mutabakata varılmış oldu. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak her zaman ifade ettiğimiz gibi milletimizin derdine derman olunsun da kim olursa olsun anlayışıyla hareket eden bir partiyiz. Mutlaka biz kendimiz bir makama, bir koltuğa sahip olmamız gerekir diye siyaset yapan bir parti değiliz. Milletimizin derdine derman olacak prensiplerimizin bir an evvel uygulanması bizler için son derece önemlidir. Bu sebeple bu prensiplerimiz üzerinde de mutabakata varılmasından dolayı Yeniden Refah Partisi olarak tüm seçim bölgelerinde yine kendi amblemimizle, kendi adaylarımızla ancak Cumhur İttifakı çatısı altında seçimlere girme kararı almış bulunuyoruz. Tabii bu kararın alınmasında prensiplerimizin Cumhur İttifakı, AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmiş olması kadar aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın karşısındaki bloğun ülkemize ve milletimize bir fayda getiremeyecek olması gerçeği de çok önemli bir rol oynamıştır. Cumhur İttifakı karşısında kümelenen blok, ideolojik olarak geçmişten yaşadığımız tecrübeler dolayısıyla ve ortaya koydukları hedefler, projeler, söylemler dolayısıyla ülkemize ve milletimize bir fayda getiremeyecek bir oluşumdur, bir bloktur. Biraz evvel söylediğim gibi Cumhur İttifakı'yla seçimlere girme kararımızın alınmasında başından beri talep ettiğimiz prensiplerimiz hususunda uzlaşmanın sağlanması kadar Cumhur İttifakı karşısındaki bu bloğun ülkemize ve milletimize fayda sağlamayacak bir blok olduğunu görmemizin de çok büyük etkisi olmuştur. Kararımızın ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum, diliyorum. Bu doğrultuda Sayın Cumhurbaşkanımız da önümüzdeki hafta Salı ya da çarşamba günü genel merkezimize bir ziyarette bulunacaklar. Kendisiyle birlikte de yine inşallah sizlere, kamuoyuna açıklamalarda bulunacağız. Tabii ki bu vermiş olduğumuz, bu açıkladığımız kararlarımız doğrultusunda Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecimizi de sonlandırmış bulunuyoruz. Üç günden beri Cumhurbaşkanlığı adaylığımız için imza veren, gayret eden bütün teşkilat mensuplarımıza, bütün vatandaşlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Şunu unutmamak gerekir. Atılan her bir imzanın kısa sürede yetmiş bin seksen bin imza seviyesine gelmemizin gelinen bu noktada çok büyük etkisi olmuştur. Yeniden Refah Partimizin gücünü, etkinliğini, teşkilatlarımızın dinamizmini ortaya koymuştur bu imza süreci ve gelinen bu noktada mutabakat sağlanmasında da bu hayırlı adımlarda da bu imza sürecinin imza verenlerin her birinin çok büyük katkıları olmuştur. Bunu da ifade etmek istiyorum. Bir kez daha hepsine teşekkürler ediyorum. Bir kez daha bu kararların biraz evvel de ifade ettiğim gibi ülkemize, milletimize hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Burada üç sayfalık mutabakat metnimizin en son sayfasını göstermek istiyorum. AK Parti Genel Sekreteri Sayın Fatih Şahin Bey, bizim de Yeniden Refah Partimizin Genel Sekreteri Suat Pamukçu Bey ile imzalanan mutabakat metni burada. Bu noktada kamuoyunda değişik yorumlar ve yanlış anlaşılmalara mahal verilmemesi bakımından bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tekrardan aziz milletimizin, İslam aleminin mübarek Ramazan'ını tebrik ediyorum. Bu kararlarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli basın mensuplarına da ilgilerinden dolayı, teşriflerinden dolayı çok teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz.